Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Şu anki inceleme konumuz Sönmez hissesi. Şunu söylemem lazım. Aman ha dikkat edin diyeceğim hisselerden bir tanesi arkadaşlar. Niye öyle? Çünkü bakın son yani 8 aylık bir süre zarfında 8 ayda hisseyi önce 31 kat yükseltmişler. Evet, 31 kat yükseltmişler. Ondan sonra da yaklaşık olarak arkadaşlar 7-8 aylık sürede de aşağı doğru getirmişler. Ancak aşağı bakın %70'e kadar kaybettirmiş. Ondan sonra geri toparlamış. Altını çiziyorum. Ancak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Aşağı gelirken birazcık hızlı gelmiş aslında. Şu an bakın kendisine bir destek noktası oluşturmuş. Altını çiziyorum. Destek noktası oluşturmuş. Siz burada ileri geri hareketler arkadaşlar yeni hedef gidecek dersiniz ama şu aşağıda toplanan mallar hisseleri var ya, işte o hisseler hani yeterince hisse satılmadıysa o hisselerin satılması da söz konusu olabilir arkadaşlar. Ondan sonra aşağı gelebilir. Aman ha dikkat edin. Aman ha dikkat edin. Yani yeni hedef falan, çünkü niye? Bakın burada doğru düzgün hissenin desteği yok arkadaşlar. Yani tutunabileceği çok fazla bir destek yok ama buraya bir destek oluşturmuşlar. Niye? Çünkü hızlı çıkarmışlar. Çıkarırken güzel hızlı çıkarmışlar. Aşağıda aslında çok da yavaş indirmemişler. Yani hareketleri de bayağı bir sert olmuş. Yeterli kadar mal satılmadıysa, hani şurada toplanan mallar yeteri kadar satılmadıysa, hala elde bir miktar daha mal varsa yukarıda satılma, yukarı çıkıyor imajı vererek de satılabilir. Dikkat etmek lazım bu noktada. Ya aşağı getirebilecekleri ana desteklerinden uzak olduğu için kötü yerleri var arkadaşlar. Yani şu an hisse hani kaybettirmiş, doğru, iyi kaybettirmiş. Ne kadar kaybettirmiş demiştik, %70'e kadar, %74'e kadar kaybettirmiş. Ve aşağıda hissenin kötü yer olarak verebileceğim ve hala getirirlerse eğer bu hisseyi kaybettireceği %83'lük bir kısmı, %84'lük bir kısmı hala var. Evet. Hani diyoruz ya, bu tarz çok sivri yükseliş yapan, çok kısa sürede sivri yükseliş yapan hisselerde %80'li rakamlara kadar kaybettirme potansiyeli söz konusu olabiliyor arkadaşlar. Altını çiziyorum, olabiliyor. Olacak demiyorum ama hisseyi o şekilde getirirlerse işte şuradaki güçlü desteklerine kadar getirebilirler. %83'e kadar en tepe noktasını baz aldığım zaman. Niye? 31 kat yükseltmişler arkadaşlar ya. 31 kat muazzam bir rakam, az bir rakam değil bakın. %31'den bahsetmiyorum. Bazıları yanlış anlayabilir. 31 kat arkadaşlar. Hisseyi 31 katına yükseltmişler. Yani diyecek bir şey yok. Böyle bir hisseden bahsediyoruz. Yani yapılan işlem yapılmış, hedef yapmış, hisse hedefini yapmış, sonra aşağı doğru getiriliyor. Bakın bu kanalı Nadiren bazen değmiş bazen de geçmiş, görüyorsunuz değil mi? Getirirken de yıllara göre getirmişler arkadaşlar. Bakın uzun uzun bir süre 2012-2020 8 yıllık bir süre zarfında hisseyi aşağı yönlü olarak getirmişler. Yani toplanan mallar toplanmış. Ondan sonra start vermişler. Asıl start noktası burası da tabii start'a burada da başlamışlar arkadaşlar. Hani iyice dibe getirmişler ya, oradan sonra da başlamışlar. O start'a asıl start noktası burası ama. Hissenin asıl verdikleri start noktası burası. Böyle bir hisseden bahsediyoruz arkadaşlar. Burada toplanan mallar var. Yıllara göre 8 yıl boyunca toplanan mallar var. Dikkat etmenizi tavsiye ederim. Buradakiler yeni hedef. Hocam bak güzel hedefleri var. Bu şuraya gidecek, buraya gidecek. Arkadaşlar daha ne yapsın ya? Yani bakın yanlış anlamayın da burada toplanan malların buralarda satılması için bir destek noktası oluşturulmuş. Burada yeterli mal satıldıktan sonra, iyi bir mal satıldıktan sonra yavaş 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 getirilebilir aşağı doğru. Sizi seviyorum. Uyarıyorum. <laughs> Yani dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Sıkıntılı olduğunu söylüyorum. Ve ondan sonra da desteklerini, dirençlerini verelim arkadaşlar. Böyle hisseyi sorduğunuza göre ya arkadaşlar bunu birkaç kere daha tekrarladım. Bazı takipçiler bunu tiye almışlar. Hocam o diplerden yükselecek hisseyi biz de biliyoruz. Doğrudur arkadaşlar, hani dibe gelmiş hisseyi yükseleceğini siz de bilirsiniz de belki yükselme potansiyellerini tahmin edemeyebilirsiniz ya da destek direnç noktalarını. Onu herkes bilir de ama kaça katlayacak? 31 kata kadar yükselme potansiyeli olduğunu görebilir miydiniz? Zor. Ben onu söyleyemezdim. Bak açık beni söyleyeyim arkadaşlar. Benim en fazla bu hissede verebileceğim potansiyel, hani buralardan bana sormuş olsaydınız bu yaklaşık bir yıl önce ben size işte 15'e kadar potansiyel verirdim ama daha üstünü yapmış. Bunu fazladan yapmış arkadaşlar. Ben onu vermezdim. 16 derdim ama geçiyor. Baktınız hisse geçiyor. Zaten siz satmazdınız ki buraya kadar tutabilen insan ondan sonra da satmaz. Niye? Bakar. Çünkü gidiyor arkadaşlar, gidiyor. Burada da satış imkanı da vermiş zaten. Bakın tepki alımlarıyla al sat imkanı da vermiş yani. O imkanı da hani direkt elde kalmamış hisseler. Burada da vermiş yani bir miktar. Ama yeteri kadar toplanan hisseler hala satılmadıysa, üst limitlerde verilmediyse olay bu arkadaşlar. Bakın burada toplanan malların yukarıda satılması başka bir şey değil ki. Verilmediyse hala bu kanalı devam ettirirler. Aa hocam böyle çok güzel hedefleri var bak bir yere gidiyor falan dersiniz ama aşağıda çekebilirler arkadaşlar. Dikkatli olun derim. Yani çünkü yakın zamanda çıkmış arkadaşlar. Yakın zamanda 30 kattan fazla bir potansiyel yapmış. Yani böyle bir hisseden bahsediyoruz. Tehlikeli sular. Tehlikeli sular. Yani bir şey diyemiyorum yani. Gerçi kaybettirmişler, iyi silkeleme yapmış ama bu hala aşağı gelmeyecek anlamı taşımaz. Yani risk potansiyeli var, o yüzden dolayı diyorum arkadaşlar. Riski var yani, o riski hala var. Bu riski göze alıyorsan yeni hedefleri falan gidecek falan diye düşünüyorsan bilmem ama risk olduğunu söylüyorum ben. Benden bu kadar arkadaşlar. Yani neticede kazanç sağlayacak olan da sensin, paranı risk atacak olan da sensin. Ben Gördüğümü yorumluyorum sadece. 35.91 aşağıdaki 35.91 aşağıda desteği var arkadaşlar. O desteğin kırılması halinde bir sonraki destek noktamız çalışacak olan 28.41. Oranın da kırılması halinde 22.92 destek nokta olarak çalışabilir. İnşallah güzel yerlere gider ama dediğim gibi de olabilir arkadaşlar. Dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Bakın dikkat et, dikkat et. Bir şey diyemiyorum. Yukarıda ne var arkadaşlar? Yukarıda yakın zamanda yaparsa 58,5, 58,5, 58'e kadar var. Şurayı da vereyim arkadaşlar. Şunu yapar zaten ya. 58'den önce burası var. 40, 45'li rakamlar. 45. 58'den önce 45 var. Bunları yazalım. Bu rakamları yazalım. Sönmede şöyle kendim alayım. 58'den önce bir 45'imiz vardı. 45'ten sonra 58'imiz vardı. Buçuğunu yazmadım. Aşağıda 35 91'i var. Kırması halinde. 28 41'i var. 22 92'si var. Evet. Yani primlenmiş bir hisse, aşağı gelme potansiyelleri çok yüksek. Buradaki siz tepki alımlarına trend imkanı ver diye tanımladığınız alanlarda aslında eldeki lotlar satılabilir arkadaşlar. Bakın orada da tepki alımlarında da güzel kazandırmış. 158 %60'a kadar kazandırmış arkadaşlar. Zaten kazandırır. Bu hareketleri yapan hisse bunu kazandırır ama şu an yeni hedef diyemem arkadaşlar. Yeni hedef diyemem. Yeni bir yerlere gidecek diyemem. Çünkü yakın zamanda gitmiş. Bir yıl olmadan bakın hareketler tamamlanmış. Bir yıl içerisinde düzeltme yapılmış ve hala <laughs> hisse bu şekilde duruyor yani. Hatta bir yıldan birazcık geçmiş, fazla geçmemiş zaten. Biz bunları da yazdık değil mi arkadaşlar? Evet, bunları da yazdık. Bu hisse için söyleyeceklerim bu kadar. Biraz dikkatli olunması gerektiğini düşünüyorum. Farklı bir analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.